Yüzük nedir? Gümüş iyon yüzüğü, gümüş orta dünya yüzüğünün o alandaki karşılığıdır. Nasıl yapılır? Şimdi gümüş orta dünya yüzüğü altın, bakır ve birçok orta dünya yüzüğünün çalışmasını engeller. Yani sen gümüş yüzüğü kullanıyorsan çevredeki bir alandaki ki bu yüzüğü daha büyük yaparsın, daha çok çalışır. Çalışmaz. Yani Araf dilimindeki biri o yüzükle Araf dilimine geçmiş ve hemen açığa çıkar. Çömlek yüzükler hiçbiri çalışmaz. Gümüş yüzük bu diğer orta dünya yüzüklerinin çalışmasını engeller. Şimdi bir de metafizik silahları vardır. Ayna kılıçlar, önceki şövalyelik videolarına bakarsan orada ayna kılıçlar nedir bahsettim. Diğer metafizik silahlarından da bahsettim. Alaycıların galaksisinde bir kılıç daha yapılıyor. Onunla da bir durumda. Böyle başka metafizik silahları var. Bunlar sizi farklı bir alana geçiriyor. Ayna kılıçlarla bağımsız zaman dilimi diye bir alan oluşturabiliyorsunuz. Alaycılarından yaptığın metafizik silahıyla yani kanınızı iyonlaştırdıktan sonra yine başka bir alana geçiyorsunuz. Orada farklı fizik kurallara hakim olur ama aynı gezegenin içinde oluyor bunlar. İşte iyonosfer dediğim gibi dünyada iyonosfer katmanı nasıl var ediyordu? Ama Mars getirip dünyanın yörüngesine koyuyor. Bu Mars'ın toprak gazları toprağı şeyi çekiyor. Dünya gazı orada iyonlaşma oluyor. Böylelikle metafizik silahları işlemini yerine getiremiyordu. Bağımsız zaman dilimi oluşturamıyordun. Alaycıların o metafizik silahıyla o alana geçemiyordun falan. İşte bu iyonosfer atmosferindeki gazları alıp sıvılaştırıp katılaştırdıktan sonra iyon yüzüğü yapılabiliyordu. Açıkçası iyon yüzüğünü yapmak gümüş yüzüğü yapmaktan daha kolaydı ama kolay diyorum tabii ama burada hani iyonlaştırmak gerekiyor. Şimdi orada önceki işlem biraz zor. Yani gezegeni taşıyorsun, yörüngeye oturtacaksın, ondan sonra olacak. Yani o şekilde düşününce zor ama hani atmosferden gazı alıp sıvılaştırıp hemen katılaştırıp hemen o iyon yüzüğü hazır oluyor. O an sonrası için kolay tabii ama evet öncesi biraz zor olabiliyor. İşte iyon yüzükte bildiğiniz metafizik silahlarının çalışmasını engeller. Tam olarak karşılığını böyle diyeyim. Hani ne kadar hangi alanda engeller? Yani atıyorum hani iyon bir o metafizik alanı diyeyim bunlara. Şimdi metafizik alanları var. Bağımsız zaman diliminde bu alanlardan biri olsun. Tamam mı? Metafizik alanlarından açığa çıkarsınız. Metafizik alanları bozulur. Yani hani geçmiş sene olarak direkt açığa çıkıyorsunuz. Orada hani artık otomatik olarak açığa çıkıyorsunuz yani öyle diyeyim. Hani biri iyon yüzüğüyle geldi diyelim. Hop açığa çıktın artık bağımsız zaman diliminde değilsin. Diğer alanda değilsin. İsmini unuttum şimdi, saymıştım ama tekrar hatırlayamayacağım. Hani bahsettim metafizik alanlarını. İyon yüzüğü böyle yapılır. Bu işe yarar. Bir nevi gümüş yüzüğün karşılığı olarak düşünebilirsin iyon yüzüğünü. Tam olarak sizi metafizik alanlarından normal dilimlere, normal var olan normal şey gelmenize neden olur.
Ve çalışmaz, hani metafizik silahları tam çalışmaz, işe yaramaz yani. Hani kanınızı iyonlaştırsanız bile o iyonlaştırdığınız kanla kalırsınız gerçekte. Geçemezsiniz şeye. Geçince de sanırım çıkıyorsunuz yani iyon yüzüğün bölgesinde hemen çıkıyorsunuz. Bir nevi iyon yüzüğü de gümüş yüzüğü gibi çalışıyor. Evet, hem gümüş yüzüğü hem iyon yüzüğü tek elde tek parmağı aynı anda kullanılabiliyor. Ve evet, hani önceki işlemi saymazsak iyon yüzüğü üretmek gümüş yüzüğü üretmekten daha kolay ama önceki işlemleri sayarsak daha zor. Yani gezegeni taşıyacaksın. Diğer gezegenin o toprak çekilecek falan, orada o gaza dönüşüp iyonlaşmalar olacak. Sonra o iyon gazlarını diyeyim toplayıp sıvılaştırıp o sonrası kolay ama hani o gezegen çekimi oralar biraz zahmetli olabilir tabii ama hani öncesini katmazsak sonrası için iyon yüzüğü üretmek gümüş yüzüğü üretmekten daha kolaydır. Dediğim gibi benim mesela takılma ABD orduları gümüş yüzüklerle donanır. Hatta gümüş yüzük cihazlarla donanır falan falan. Burada altın yüzük çalışmaz, bakır yüzük çalışmaz, o çalışmaz, bu çalışmaz. Bir de bunun iyon yüzüğü vardır. Şimdi ben hani şey diyebilirsin mesela ABD'de OG'leri niye obüslerle bombaladın? Gidip altın yüzükle direkt amlarını koysana. Heriflerde gümüş yüzük var, iyon yüzük var. Ben nasıl geçeyim ki? Aşağı çıkıyorum. O yüzden obüsleri saldım, bombalayın, amına koydum ortanın. Ne silah ne bok. Bok. <laughs> Adam çok pis yaparım ben. Ya. <laughs> Yani mesela yani. <laughs> Evet, ne diyorum? İşte iyon yüzüğü budur. Gümüş yüzük odur. Gümüş yüzük benzeri çalışır, üretimi böyledir. Önceki işlemi sayarsak daha kolaydır. Önceki işlemi sayınca şimdi gezegen taşımak da fena değil. Bildiğin gezegen zincir <laughs> atıyorsun. Yani bildiğin halatları çekiyorsun gezegeni geliyordu yani çekince. Anladın mı? Öyle bir şey değil gezegen. Kolay yani. Böyle de kolay yani çalışmak. Öyle çok bir şey yok gezegen taşımanın. Biz diyeyim çünkü bir ara herkesin elinde aynı kılıçlar vardı. Dünya geçilmiyor, yaşanmaz haldeydi. Mars'ı gelip buraya koyup iyonlaştırdık. İyonosferden kaynaklı zaten çalışmıyor şeyler. İyonosferden kaynaklı zaten metafizik silahlar çalışmıyor. Tam kapasite çalışmıyor. Hani ayna kılıçlarla bağımsız zaman dilimi oluşturamıyordu ama buna rağmen aynı kılıçlarla zaman dilimi atlamak mümkün olabilir. Emin değilim. Bunda o şekildeyim. Hani iyonosfer varsa zaten metafizik silahlar çalışmıyor ama hani iyonosfer yoksa ve sende iyon yüzüğü varsa o bölgede ki bu iyon yüzüğünü daha büyük yaparsın, bir şey yaparsın. O bölgede metafizik silahları veya o alanlara geçiren falan hemen açığa çıkar. Aynı bir nevi gümüş yüzüğün yaptığını yapar iyon yüzüğü de. İşte iyonosfer katmanı yoksa da iyon yüzükleri sayesinde bu işlemler yapılabilir. Anlatabiliyor muyum? İyon yüzüğü budur. Böyle yapılır. Bunu Orta Dünya yüzüklerinden sayayım mı? Şimdi Orta Dünya yüzüklerinin asıl olayı zaman tozlarının içinde barındırması ama şimdi iyon yüzüğünde zaman tozları ne alaka bilmiyorum. Zaman tozları bu yani iyon gazları diyeyim ya da o değişik bir şeyleri var ama yani buna daha çok metafizik yüzüğü, evet. Metafizik yüzüğü, iyon yüzüğü diye atacağım. Metafizik yüzük silahları. Ha.
Ya bilmiyorum açıkçası böyle buna iyon yüzüğü diyeceğim ama şimdi ben birkaç tane metafizik silah saydım. Şimdi bunların kılıç şeklinde yapılması avantajlı ve verimliydi. Tabii iyon yüzüğünü kılıç şeklinde yapmaya da gerek yoktu. Birinin yüzük şeklinde yapmak daha verimliydi. Bu iyon yüzüğü ama orta dünya yüzüğü. <laughs> Neyse burada böyle iyon yüzüğü diyeyim o yüzden. Şimdi daha verimli isimlendiremiyorum galiba. İyon yüzüğü bu ve bu benzer işlemleri yapardı vesaire.